Türkiye'nin en kapsamlı fon ve B E S platformu Yatırım Direkt sunar.
Merhaba, Ekonomi Ekranı'na hoş geldiniz. Bu hafta bana kişisel olarak sıklıkla sorulan sorulardan biri olan ideal portföy dağılımı nasıl olmalıdır? Şu dönemde nasıl bir portföyüm olmalı gibi sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Tabii bunun sihirli bir formülü yok. Her ekonomik konjonktüre uygun bir reçete ya da formül yok. Bunların, bu ekonomik konjonktürlerin yarattığı ortam ve bunun nedensellikleri esasen o portföye koyduğumuz sermaye piyasası araçlarının tipini ve oranını, miktarını belirliyor. Bu nedenle bir sihirli formül yok ama ki tabii bu şu anda içinden geçtiğimiz ekonomik konjonktüre uygun da bir öneri vermek bizim işimiz. Ancak herkes için de iyi bir reçete midir? Tartışmalı. Çünkü biliyorsunuz her ilacın bir de yan etkisi oluyor. Eğer kişinin risk toleransı bu bizim önerilerimize uygun değilse ona ayrıca dikkat edilme, edilmesi gerekir ve kişiye özel bir öneri de bulunmak burada hayati önemde. Dediğim gibi ekonomi döngüsel bir durum, değişiyor ve her seferinde de tabii durumlar, şartlar yeniden oluşuyor. Portföylere de bunun etkisi oluyor. Şu içinden geçtiğimiz durum nedir diye baktığımızda bir kere yüksek seyreden bir enflasyon, yükselen faizler, bunu düşürmek için yükselen faizler ve her halükarda ileride daha düşük bir enflasyon ve tabii akabinde daha düşük bir faizin oluşacağına ilişkin beklenti var. Yani tüm bu konular aslında bu beklentilerle ilgili. Bir kere içinden geçtiğimiz durumda çeşitlendirmenin önemi biraz daha artmış durumda. Tabii hiçbir şeye bakmaksızın beğenerek modellemelerine baktığım ekonomistler de dahil hiçbir modelleme sonucuna dayanmadan bile şunu söyleyebiliriz. Taşıdığımız yerli yabancı hisse senedinin en az yüzde otuzu ya da yüz, işte belki yüzde ellisi kadarında işte altın, kıymetli maden taşımak, burada altın daha ağırlıklı olarak önem taşıyor. Bunun nedeni de altının işte teknik konuşursak düşük beta, pozitif alfa ve diğer varlıklarla düşük korelasyona sahip oluşu bir bizim açımızdan bir sigorta işlevi görüyor. Şu anda içinden geçtiğimiz konjonktürde altın fiyatlarındaki yükselişi her ne kadar işte savaş ve konjonktürel risklere bağlasalar da ben esasen bu nedenle altının fiyatında bir yükseliş olduğunu düşünenlerdenim. Çünkü herkes bir belirsizlik oluştuğunu, işte faizlerde tepe noktası neresi, enflasyonda zirve görüldü mü, daha gidecek yer var mı? Tüm dünyada aslında tartışılan konular bunlar.
E böyle olduğunda da altın diğer e, özellikle de hisse senedi ve faizlerle ters çalıştığı için, ters korelasyonda olduğu için bir tedbir unsuru olarak bu belirsizlikleri azaltma ve portföy getirisini bir ölçüde korumak açısından önem taşır vaziyete geldi. Bunu belirttikten sonra peki nasıl bir portföy dağılımıyla çalışalım? Bir kere ben T L tarafında daha pozitifim. Bu açıdan da T L faize bir miktar daha yer açılması gerektiğini düşünenlerdenim. Burada da o, o nedenle yüzde kırk oranında bir T L faiz taşımasının, orta riskli bir portföy için konuşuyorum. Ortalama bir portföy için, yani yüksek risk ya da düşük risk değil. Onu da belirteyim. Ortalama bir portföy için yüzde kırk faiz taşınması, e, faiz ve türevleri taşınması gerektiğini düşünüyorum. Burada da hangi fonlar var? Yani fon tarafından bunu nasıl taşırız derseniz Atlas Portföy'ün A H U'su, Neo Portföy'ün N V B'si, biraz daha para piyasası, işte Azimut Portföy'ün P P Z'si, Osmanlı Portföy'ün O S D'si, bunları faizleri bu fonlarda taşıyabiliriz. Peki yatırım fonlarının, faizli yatırım fonlarının şöyle bir özelliği vardır. Faizler yükselirken bunlara etkisi biraz daha gecikmeli olur. Faizler düşmeye başladığında ise daha geç düşer. Çünkü içerisindeki varlıkların hala yüksek getiri kabiliyeti vardır. Yeni faizler yükselmeye başladığında da daha yeni yeni yüksek getirili tahviller portföye gecikmeli girdiği için daha geç etkisi görülür. Bu nedenle belirli bir süre mevduat, T L mevduat, belirli bir noktadan sonra da bu fonlar üzerinden T L faizin çalıştırılabileceğini düşünüyorum. Burada mesela daha farklı bir takım borçlanma araçları fonları da var. Bunlardan biri H S T, H S B C portföyün. Burada daha uzun vadeli kamu borçlanma araçları taşınıyor. Yani hazine tahvilleri taşınıyor. Bu tarafta belirli bir süre sonra daha renkli hale gelebilir. Bunu da parantez açıp belki de kapatalım. Yatırımcılar buraya, bu fona da bakabilirler. yüzde yirmi biri fonun, yani bir önceki dağılıma göre iki bin otuz üç hazine kağıdı taşıyor. Şayet faizlerde tepe nokta göründü, görülmese de görülmeye başlandığına ilişkin bir algı oluştuğunda bu fon çok iyi getiriler yazma potansiyeline sahip olur diyelim. Ancak diğer fonlardan bu H S T fonunu ayırmak lazım. Çünkü yirmi dört ayda altı ay negatif bir getirisi var. Yani daha volatil bir Fon taşıdığı uzun vadeli kağıtlara istinaden. Bunun dışında yüzde yirmi yerli hisse senedi fonu kullanılabilir. Çünkü her ne kadar faizlerin artış sürecinde olsak da yani hisse senedinde özellikle çeşitli firma bazlı ayrışmaların önem kazanacağını düşünenlerdenim. Burada da Ata Portföy'ün A A V'si, H S B C Portföy'ün H V S'si daha önce de konuşmuştuk. Bunlar içerik itibariyle, yönetim stratejileri itibariyle benim şahsen beğendiğim fonlardan. yüzde yirmi yabancı hisse gene aynı nedenlerle, yani pozitif ayrışabilecek bir hisse atmosferi oluşma ihtimaline karşı. Özellikle burada da Amerikan piyasalarının daha canlı kalacağını düşünüyorum. Yani burada hala ekonomik aktivitedeki canlılık sürüyor. Avrupa'ya nazaran Amerikan hisse piyasalarının biraz daha iyi şanslı olduğunu düşünenlerdenim. Burada da her zaman e, konuştuğumuz e, O J T fonu güzel bir fon, bir fon sepeti fonu olması hasebiyle de kullanılabilir. Osmanlı Portföy'ün O P F fonu var. O burada da işte agresif değişken olması nedeniyle kullanılabilir bir fon. Biliyorsunuz bir vergi, geçen hafta yaptığımız yayında da bahsetmiştik. Bir vergi durumu var. Burada daha çok ünvana bağlı bir konu gerçekleşebilir. O yüzden yabancı hisse, döviz, işte yabancı ünvanlı fonlarda biraz daha e, vergi durumu karmaşıklaşabilir ileriki dönemlerde. Bunun dışında e, bir de tabii yayının başında da bahsettiğimiz altın var. Bunun da yüzde yirmi oranında taşınmasını önerebilirim. Burada da Oyan O T J fonu, altın, gümüş, platin ve paladyum karma bir fon sepeti. M K G aktif portföyün altın fonu, T U A T E P portföyün altın fonu. Bunun yanı sıra Q N B'nin e, borsa yatırım fonları var. Hisse senedi gibi alınıp satılabilen gümüş ve altın tarafında. Diğer borsa yatırım fonlarına göre görece biraz daha az primli olabiliyor. Onları da hisse senedi gibi alım satım yapmak isteyenler için canlı fiyat ya da trade sevenler için onları da o, o fonlarda kullanılabilir. Peki bu böyle değil de ben ya işte bir e, değişken fon alsam ve bu hemen hemen bu önerdiğimiz portföye uygun olsa diye düşünenler için e, ünlü portföyün suç fonu var, S U C. Burada da baktığımız zaman hemen hemen bizim kadar yüzde yirmi yerli hisse, yüzde kırk T L faiz, yüzde yirmi iki yabancı hisse, yüzde dört yabancı faiz, yani da dolar faiz ve yüzde on dört altın ki bu altını da V İ O P'ta taşıdığını görüyoruz. V İ O P kontratıyla taşıyor. Bu fonun kullanılmasını da önerebilirim diyelim. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı haftalar.
Türkiye'nin en kapsamlı fon ve B E S platformu Yatırım Direkt sundu.